Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm 11 sınıflara selam olsun. Harika provayla karşınızdayım. Yazılı provası 2 ama yazılı provasının ötesinde son taktikleri vereceğiz. Cümlenin ögesi sorusu gelirse şuna bakınız. Metin sorusu gelirse cevap bu olacak. Şundan soru gelirse şuna dikkat ediniz tarzında bir video ile karşınızdayım. Yoksa metin yazıp oradan bulmak bulmak yazılı provası zaten yapmıştık. Gelin son taktikleri konuşalım. Evet, öge sorusuyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar cümlenin ögeleri %100 gelecek. Bunun hiç kaçarı yok. Yani hocam bu dedi, o demedi, o gelecek dedi. Hey, her şeyi unut. Her şeyi unut. Öge sorusu mutlaka gelecek. Şimdi sen şunu unutma. Biraz uzaklaştıralım şöyle kamerayı. Ah, bir kendimize gelelim. Şimdi sen şunu unutma hocam. Ben birinci adım olarak mutlaka birinci adım olarak kesinlikle yüklem bulacak mıyım? Evet. Neden hocam? Çünkü bütün soruları yükleme soracağım. Ondan. Bu yüzden. İkinci adım ne hocam? İkinci adım kesinlikle özneyi bulmak değil mi öge bulurken? Bu neden hocam? Çünkü özne ile belirtisiz nesnenin soruları aynı arkadaşlar. Aynı. Eğer sıralamayı bozarsanız, yani ben cümleye bakayım, öyle yapıştırayım cevabı derseniz belirtisiz nesne ile özneyi karıştırabilirsiniz. O yüzden sizden ricam şu. Önce yüklem bulun ama yüklem bulurken tamlama olup olmadığına dikkat edin arkadaşlar. Bazen isim ya da sıfat tamlaması olabiliyor. Bazen deyim olabiliyor. Değil mi? Ortaya koydu. Ya bunu tek başına alamazsın. Ortaya, nereye orta diyemem. Ortaya koymak. Meydana çıktı. Çıktı nereye çıktı? Hayır. Meydana çıkmak gibi. Gözden düştü. Düştü yüklem nereden gözden demezsin. O kadar değil. Deyimleri bölemezsin. Doğal olarak lütfen deyim mi değil mi vesaire bunlara dikkat etmelisiniz. Dikkat ettim hocam, buldum yüklemi. Tamam. Şimdi soruları yükleme soracağız. Lütfen soruları cümleye sormayın. Cümleye bakıp lan mesela aşağıdaki cümle. Sınava söyledi. Dolaylı tümleç. Yarın. Zarf tümleci bu. Neyi gireceğini. Tamam canım. Dediğin an patladığımız andır. Yani aşağıdaki cümleye bakan bir vatandaş yarın sınava gireceğini oha 3 öge söyledi 4. 4 öge diyebilir. Bu hatayı yapabilir. Bakın size flash bir taktik vereyim. Bu videoyu izlediğinize, bu saatte burada olduğunuza, zamanınızı buraya ayırdığınıza, harcadığınıza değecek bir şey söyleyeyim. Değsin yani. Şimdi yarın sınava gireceğini söyledi diyor. Diyelim ki siz sınavda gaza geldiniz, bunu böldünüz. Yarın dediniz, sınava dediniz, gireceğini dediniz. Taktik şu, ölümcül taktik geliyor. Bulduğunuz parçaları lütfen yükleme getirerek okuyun arkadaşlar. Yükleme getirerek okuyun. Mesela yarın söyledi. Şimdi zarf tümleci dedik ya diyelim yarın ifadesine. Ulan yarın söyledi ne demek yani? Yarın söyledi nasıl olabilir ki? Daha yarın olmadı ki, nasıl söyledi? Söyledi geçmiş zaman yarın söyledi ne demek? Şimdi bakıyorsun mantıken doğru değil. Hadi geçtim, sınava söyledi. Saçmalık. Dolaylı tümleç dediğin ya da zarf tümleç dediğin şey burada patladı. Söyledi ifadesi yüklem. Kim o? Söyleyen kim diye sormalısın. Kim söylediği ifadesi de çok doğru değil. Birçok soru kökünde patlar. Sıkıntı yaşarsın. Söyleyen kim? Yaptı. Kim yaptı değil. Yapan kim? Bu çok daha doğru bir soru. Peki hocam söyledi neyi?
Yarın sınava gireceğini. Ha, belirtili nesne B artı. İki ögeli şeyi az önce 4'e 5'e bölüyorduk, değil mi? Sizden ricam lütfen önce yüklem bulun, sonrasında özne bulun. Sonra lütfen bulduğunuz parçaları emin olmak adına yükleme getirerek okuyun. Yarın söyledi saçma deyip oradan kesmemelisin. Ops, sınava söyledi saçma deyip o kesmeyi almalısın. Yani bütün almalısın. Aman dikkat arkadaşlar. Ögelerle ilgili hayati uyarılar bunlar. Devam. Evet, bizden artık bazı şeyleri yazmaları isteniyor. Evet, bu çok doğru. Ya bakıyorsun mesela MEB'in örnek sorularına, işte şunu şunu anlatan bir anı yazınız. Ama sınava bir giriyorsun, okulların yaptığı sınavlarda şey olabiliyor mesela, yazar eser sorabiliyorlar değil mi? Bir bakıyorsun 5. soru aşağıdaki yazarların karşısına ya da eserlerin karşısına yazarları gelebiliyor. O yüzden biz her şeye hazır olmalıyız hocam. Yoksa anı yazınız hadi bakalım bitti diyebiliriz ki bir faydası olmaz ki size. Bütün mesele bu tarz açıkları da kapatmak. Yani bakarsın yazar eser sorar, bilemezsin çat diye sorar. Niye yapamayalım değil mi? Hadi gelin şunlara bakalım. Ruşen Eşref Ünaydın arkadaşlar. Aman dikkat, diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın, Keşanlı Ali Destanı, Haldun Taner mutlaka gelecek. Tahrib-i Harabat, Namık Kemal, Diriliş, Turgut Özakman, Şu Çılgın Türkler, Diriliş önemli eserleri. Muallim Naci, Demdeme, Zemzeme'ye karşı değil mi? Zemzeme mukaddimesi de önemli aslında. Yani Recaizade Mahmut Ekrem'in Zemzeme mukaddimesi büyük bir eleştiridir. Çok önemli bir yazıdır. Canlı Maymun Lokantası ise, maymun konuşamadım. Güngör Dilmen arkadaşlar. Lütfen yazar eserleri de unutmayın olur mu? Önemlidir, değerlidir. Bizim önemli değerlerimiz. Hem yazarlar hem eserler. O yüzden yazar eser olmadan sınav olmaz. Mutlaka 2-3 tane araya serpiştirilecektir. Biz her formata hazır olalım. Yazı yazmamız isteniyorsa yazarız. Yazar eser söylenmesi gerekiyorsa söyleriz. Hadi devam edelim. Ya sınavda şimdi girdin, bir metin verildi sana. Metnin türü soruluyor. Ne sorulabilir? Yani 11. sınıfa bakıyorsun, eleştiri sorulabilir değil mi? Cevap eleştiri olabilir. Evet. Mülakat olabilir. Mülakat. Röportaj olabilir. Röportaj. Başka bir şey olmaz. Bak ben sana söyleyeyim. Eleştiri, mülakat, röportaj. Peki eleştiriyi biliyoruz aslında. İşte esere dönük, yazara dönük, döneme dönük, sanatçıya dönük falan. Hikaye, hikaye kısmı. Ya eleştiride ne olacak Allah aşkına? Birilerine göndermeler, yermeler falan, atıp tutmalar, yerden yere vurmalar. Biz buna hazırız da. Hocam ben mülakatla röportajı ayırt edemiyorum diyor öğrenci mesela. Yorumlara bakın göreceksiniz. Bir önceki videoda. Sınav hazırlık videosunda. Şimdi mülakat ve röportajla ilgili şunu söyleyeceğiz. Mülakat sadece soru cevaba dayalı. Önceden sorulara hazırlanmış, belirlenmiş. Sadece soru cevaba dayalı bir türdür. Röportajda ise bir inceleme vardır. O incelemenin sonucu yapılan derleme aktarılır. Tekrar ediyorum. Mülakatla ilgili en kritik, en kilit bilgi soru cevabının olması. Röportajla ilgili en kritik bilgi ise bir derleme yapılmış olması. Bir inceleme yapılıyor, bir derleme yapılıyor. Yeri geliyor fotoğrafa yer veriliyor, yeri geliyor mülakatta belki aralara bir şeylere soru cevaplar katılıyor. Yani röportaj bir derleme sonucu aslında ortaya çıkacak. Mülakatsa sadece soru cevaba dayalı. Mülakat diğer adıyla görüşme. Devam.
Ya diyelim ki anlatım bozukluğu soruldu. Yaparsınız, gözünüzü kapatın yaparsınız da neye dikkat etmeliyiz? Anlatım bozukluğu sorulursa özellikle anlamsal bozukluklara dikkat. Zaten cümlenin ögesiyle dil bilgisi soruyor bu adamlar. Niye tutup tekrar bir daha anlatım bozukluğunu yapısal olarak sorsunlar? Dolaylı tümleç eksikliği vesaire. Niye sorsun bu adam bunu? Doğal olarak lütfen dikkat arkadaşlar, bunu lütfen unutmayın. Anlamsal bozuklukların sorulma ihtimali yüksek. Mesela sağlığının sıhhatinin nasıl olduğunu soruyordu. Sağlık sıhhat canım, gereksiz sözcük kullanımı. Aşağı yukarı tam 5 gibi. Ya aşağı yukarı diyorsun, tam diyorsun. Çelişen sözcüklerin kullanımı. Geldiğini duyunca çok mutlu oldum. Senin geldiğini duyunca mı? Onun geldiğini duyunca mı? Ya bir anlam belirsizliği var. Şahıs zamiri eksikliği değil mi? Anlam belirsizliği daha hoş tabii ki. Bu tohumları da kendisi dikmek istedi. Ya tohum dikilir mi ya? Dikmek dediğin hani tutarsın dalı böyle lap. Böyle de dikilmez gerçi ağaç da. Yani böyle üsturuplu bir şekilde kazdın ettin koydun oraya ya. Dikmek, serpmek değil ki bu. Ya tohumu ekersin ya, ağacı dikersin, fidanı dikersin daha doğru ifadeyle değil mi? Tohum ekilir, fidan dikilir ya. Saçı başı dağıttık, devam. Anlatım biçimi sorulursa ya 4 tane anlatım biçimi var. Öyküleme, açıklama, betimleme, tartışma. Şimdi bana bir metin verse mesela burada. Bir şeylere karşı çıkış olsa, soru işaretleri falan, ikna etme olsa vesaireler. Bunlar olsa hocam bakın ikna etmeler, soru sormalar vesaireler. Ben bunlar için ne diyeceğim? Ya tartışmacı ya tartışmacı değil mi? Aman dikkat, tartışmacı anlatım. Bir şey soruyorsa, seni bir konuda ikna etmeye çalışıyorsa buna tartışmacı anlatım diyorum. Burada bir sıkıntı yok ki. Eğer bu adam bana tutup da burada bir bilgi veriyorsa, bilgi, bana bir şey anlatıyorsa, şu şöyledir, şu şöyledir, ben böyle tanımlıyorum. Kendince bir şey de olabilir. Fark etmez. İlla nesnel, çok ağır nesnel olması gerekmez. Bir tanım olması ya da şu dönemde şunun ele alınması çok güzel demesi bile bana bilgi vermesi için yeterli. Açıklama net cevabımız. Peki hocam, buraya kadar sıkıntı yok da şu ikisinde sıkıntı var. Şimdi ben adeta bir video izliyorsam, bir hareket, bir olay varsa ona ne diyeceğim? Öyküleme. Bitti. Eğer bir fotoğrafa bakıyorsam adeta ona ne diyeceğim? İşte ona da betimleme diyeceğim. Aman dikkat arkadaşlar, tamam. Çok çok önemlidir. Lütfen cebinize kalsın. Betimleme olmadan, öyküleme olmadan olmaz. Mutlaka bunlara bir şekilde yer verecekler. Haberiniz olsun, tamam. Olmazsa olmazlar arasında. Peki hiç uzatmaya gerek yok. Yazılı provası 1'i mutlaka izleyin arkadaşlar. Yazılı provası 1'de soru formatıyla gösterdim. Buradaysa şu gelirse şöyle cevap ver, bu gelirse böyle cevap ver. Kısacası son taktikler, son dokunuşlarla karşınıza gelmiş olduk. Kanala abone olmayı unutmayın. 2 milyona doğru gidiyoruz. 100 almanız için buradayız. İçiniz rahat olsun. Bu biter, bir başka video gelir. Haydi kanalda kalın, bizde kalın. Görüşmek üzere.